İyi işler genellikle takdir edilmez. Eğer yapan kişi yaptığı işi söylemezse çoğu kişi o kişiye teşekkür etmez. Ama bazıları her ne kadar yapanını bilmese de karşılaştıkları güzel işler karşısında teşekkürü eksik etmez. Bugünkü hikayemizin kahramanına da teşekkür insanlardan değil vahşi hayvanlardan geldi. Hikayemiz 2000'lerin başlarında bir yaban ormanında geçiyor. Yaşlı bir adam bu ormanda torunuyla beraber yaşıyordu ve bu adam tıpkı pek çok komşusu gibi bir avcıydı. Özel bir tadı olduğu ve sağlıklı da olduğu için bu adam genellikle koç avlıyordu. Bir gün bu adam ormanın içlerinde biraz daha uzun kalmak istedi. Ardından da sabahın ilk ışıklarıyla birlikte köyüne döndü. Bu avcının pek çok kişiye garip gelen bir alışkanlığı vardı. Avının bir kısmını orman kulübesinin yakınlarında açıkta bırakırdı. Ormancılar avcının bu davranışı kurtlara iyilik olsun diye yaptığını düşünüyor. Bu avcının yaşadığı yerde yalnızca 100 civarı kurt kalmış. Bu yüzden de bu avcı kurtlara elinden geldiğince yardımcı olmak istiyormuş. Ne yazık ki bu hayvan türünün nesli tükenme tehlikesinde olsa da insanlar hala da onları avlamaya devam ediyor. Hayvanlar avcının bıraktığı yemeğe yalnızca etrafta kimse yokken yaklaşıyormuş. İnsanlar onları sürekli avladığı için insanlardan çok korkuyorlarmış. Hayvanlar yemeği sessizce yiyor ve doyduklarındaysa geldikleri yerden ormanın içlerine geri dönüyorlarmış. Avcı da ara sıra hayvanları uzaktan izliyor ve mutlu oluyormuş. Aradan birkaç yıl geçmiş ve bu sürede ormandaki kurtların sayısı artmış. Yavru kurtlar cesurca yemek yemeye gelir olmuş. Bu da adamın çabasının boşa çıkmadığının bir kanıtıymış. Bir gün adam yine avdan dönünce avladığı koçun bir kısmını hayvanlara bırakmış. Saat köye gitmek için çok geç olduğu için adam orman kulübesinde kalmaya karar vermiş. Adam kulübeye girip uyuyacakken korkunç bir hırıltı duymuş. Adam camdan bakınca çalılar arasında bir kurt sürüsü görmüş. Deneyimli avcı paniğe kapılmamış ve silahını kullanacak vakti olmayacağını bildiğinden eline bıçağını almış. Ama bu durumdan kaçarak kurtulması mümkün değilmiş. Kurtlar büyük bir cesaretle adama yaklaşıyormuş. Sonra aniden bir ses daha duyulmuş. Simsiyah bir yaratık belirmiş ve kurtları geri püskürtmüş. Kurtlar önce afallamış ama sonra hemen toparlanıp yaratık kendilerine daha fazla zarar vermesin diye kaçmışlar. Etraf sakinleşince kurtları kovan ayı birkaç dakika beklemiş ve sonra sakince ormanın içlerine geri dönmüş. Sabah olunca adam köyüne geri dönmüş ve yol boyunca da kurtlar geri dönerse diye silahını hazır tutmuş. Adam anne ayının onun ve torununun hayatını kurtarmasını hiç beklemiyormuş. Günün sonunda avcının yaptığı bu iyiliğe ayının teşekkürü işte böyle oldu.
İnsanoğlu dünyaya sevmek ve korumak için gönderildi. Bu sevgi insan, hayvan, bitki, ağaç, orman ve her türlü canlıya yönelik olmalı. Birbirimizi de sevelim, koruyalım ama çevremizdeki diğer canlıları yok saymayalım. Nasıl insan Tanrı'nın mucizesi ise onlar da öyledir. Unutmamalı ki dünya yalnızca insanoğlunun yaşaması için yaratılmadı. Gördüğünüz gibi hayvanlara yapılan iyilik mucize olarak bizlere geri dönebiliyor. Hikayeden etkilendiyseniz arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın.